Hepinize merhaba <laughs> arkadaşlar. Yine ben. Evet, yine ben. <laughs> Bugün de mavi prepy avatarı göstereceğim. Mavi pek yapamayabilirim arkadaşlar. Çünkü pek mavi eşyam yok. Bazen bana gelip gelip. Ama bence bir şey olmaz. Yarı mavi olan şeyler takabilirim. Mesela bu. Bu birazcık mavi yani. Biliyorsunuz ki Kübra Nisa'nın grubundan şey adını söyledim. Hello Dora diye biri var. Ben onu takip ediyorum. İşte onun saçı bu. Ya bu da yani internet çok kötü arkadaşlar. Hiç ama hiç kusura bakmayın. Kasabilir oyun. Oyundayken. Daha doğrusu oyun bu. Neyse oyunsa oyun. Neyse ne. Bunları takacağım ben arkadaşlar. Sonra bunu takacağım. Unutmuşum ne kadar fazla mavi eşyamın olduğunu cidden. Şimdi altıma ne giysem ah ah. Kasıyor. Kasıp kasıp duruyor ya. He, annem babamın odasında olduğum için olabilir. Ben yani arkadaşlar birçoğunuz anlamamış olabilir yani. Ben hep YouTube videolarını annem babamın odasında çekiyorum. Ki hiç sesleri gelmesin. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Şaka yaptım arkadaşlar. Bu kadar değildi. <laughs> Tabii bu kadar kısa video yapmıyorum ben. Roleplay'lerde falan çok uzun video yapıyorum falan. Sizin için yapıyorum bu arada bu kadar uzun arkadaşlar. Seversiniz diye düşünüyorum da. Daha yeni YouTube'a başladığım için pek like gelmiyor. Lütfen like atın ya. Allah. Kasıp kasıp duruyor bu da. Sinirden başımı yiyeceğim ya. Neyse ne. Ya bu da bir saattir kasıyor ya. Bu kasa kasa ben kasacağım arkadaşlar. Gerçekten yani bu kasa kasa ben de kasacağım.
Takıyorum arkadaşlar. Ama bu şey kasıp kasıp duruyor. Evet arkadaşlar. Sonuç böyle. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Tabii kaydederdim de ama bakın şuraya maviş yazdım. Mavi yazdım diye. Ama çok fazla avatar kaydettiğim için zor. Kaydedemiyorum. Çok, çünkü çok fazla kaydetmişim. Tıt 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 tıt. Bazen bana bu ne? Bakar mısınız? Çok garip oldu. Bu da böyle. Benim en sevdiğim avatarım bu ne yani? Ben çok beğeniyorum bunu. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Şarjım yüzde dört bitmek üzere. O yüzden elimden geleni kadar hızlı çekeceğim videoları ki şarjım bitmesin. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.